Yılların eskitemediği dostluklardan biri, ekrandan gerçeğe taşındı. 2000'li yılların fenomen dizisi Sihirli Annem'de Çilek ve Ceren karakterleriyle gönüllere taht kuran Zeynep Özkaya ve Gizem Güven, yıllar sonra bir kez daha gündemde. Bu sefer sette değil, yan yana apartman dairelerinde. Dizide çocuk yaşta kamera karşısına geçen bu iki isim, dostluklarını setle sınırlı bırakmadı. Aradan geçen yıllara, değişen projelere ve hayatlara rağmen ilişkileri hiç kopmadı. Şimdi ise kader bir kez daha onları bir araya getirdi. Artık komşular. Film çekim tahtası Sihirli Annem, Hepimiz Biriz geliyor. Nostalji rüzgarı sinema salonlarına da taşınıyor. Sihirli Annem, Hepimiz Biriz adlı yeni film projesi için ikili yeniden kamera karşısında. Orijinal kadronun bir araya geldiği projede izleyicileri hem geçmişe götürecek hem de günümüz dokunuşlarıyla yenilenecek bir hikaye bekliyor. Setten sızan ilk kareler, hayranları şimdiden heyecanlandırmış durumda. El ele tutuşan iki kadın gerçek hayatta da birlikte. Magazin kulislerine düşen bilgiye göre, Zeynep ve Gizem'in yeni yaşam alanları aynı site içinde. Bu rastlantı mı, plan mı bilinmez ama sosyal medyada ikilinin birlikte kahve içerken ya da evcil hayvanlarıyla oynarken paylaştığı kareler, gerçek dostluk budur dedirtiyor.